Birkaç cümle etmek istiyorum bendenizde, izninizle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri üzerine tabii ki. Aslında sözlerine dair çok şey söylemeye gerek yok ama o yüz ifadesi acaba kendisine gösterildi mi? Gösterilmese bile kendisi sosyal medyada da olsa gördü mü? Deprem yaşamış, çok ciddi bir afet yaşamış insanlar, hayatta kalanlar ve onların yakınları acaba bu görüntüyü gördüğünde ne okumuşlardır? Yaşadıklarından dolayı, halkının yaşadıklarından dolayı üzülen bir devlet başkanı mı? Yoksa bu acaba bizim siyasi ikbalimizi nasıl etkiler diye endişe duyan ve bunun içinde bunun kullanılabilir olduğunu düşündüğü için de öfkelenen bir devlet başkanı mı? Lütfen bunu kendi vicdanına bir sorsun ve ondan sonra bu tür durumlarda nasıl konuşma yapacaksa, ki irticalen yapılan bir konuşma değildi, yani hazırlanılmış bir konuşmaydı. Kimler kaleme almışsa, iletişim danışmanları kendisine nasıl kabul ettirmişse bir kere daha düşünsün. Akla daha önce de yapılan yorumlarda olduğu gibi şu geliyor. Hani böyle bir şey eğer hatayla yapılmadıysa, ki bakınız bu tür konuşmalar yazıldıktan sonra kontrol edilir. Yani profesyonel bir metin yazarı bunu yazdıktan sonra danışmanlar mutlaka kontrol eder. Nereden baksanız en az bir kere kontrolden geçmiş böyle bir yazıda nasıl olur da insanlar tehdit edilir? Evet, açık açık tehdit ediliyor. Çünkü defter meselesi gündeme getirilmişse burada hesap sorma söz konusudur. Hesap tabii ki sorabilirsiniz. Fakat önce hesap vermeniz gerekmiyor mu? Yani bir afet, çok şiddetli bir afet yaşanırken siz devletin imajını acaba ne kadar ayakta tutabildiniz? Bakın devleti de demiyorum. Devletin imajını ne kadar ayakta tutabildiniz? Bu sadece bir şekilde etki ettiğiniz medyada devletimiz ayakta, her yerdeyiz demekle olmuyor. Çünkü siz bunu dediğiniz anlarda insanlar nerede? İşte Hatay'da devlet nerede? Sadece devlet dediğimizde üniformalı insanlar yahut da takım elbiseli insanlar değil. Özellikle böyle zamanlarda iş tulumlarıyla orada olması gereken arama kurtarma timlerinden tutun da Kızılay gibi bu konuda yarı gönüllü, yarı profesyonel çalışan insanların da bulunması gerekiyor. Evet, imkanlarınız kısıtlı olabilir. Çok güçlü bir devlet olmayabiliriz propagandasını yaptığınız gibi. Ama o halde gerçekçi olabiliriz. En azından bunun için üzüldüğümüzü ifade edebiliriz. Bu afeti yaşayan insanları fırçalamak nasıl bir afet yönetimi, tekrar vicdanlarınıza havale ediyoruz. Ama burada tabii ki bir önemli söz de vatandaşlarımıza. Çok sevebilirsiniz. Ahmet'i, Mehmet'i çok sevebilirsiniz. Siyaseten başka birini düşünmeyebilirsiniz. Fakat düşünmeniz gereken şu ki başkaları eleştiriyor diye vatanını, milletini sizden az seviyor değil. Bunun ispatı yok. Bu kilogramla ya da metreyle ölçülmüyor. Bu icraatla ölçülebilecek bir durum.
Ve siyasilerin vatan sevgisi de en azından her şeyden önce bu tür durumlarda nasıl davrandıklarıyla ölçülür. Maalesef ben o konuşmada o yüz ifadesini gördüğümde ilk hatıralarıma gittim. O da iki bin on birdeydi. Hatırlayacaksınız, iki bin on birin son günlerinde Roboski'de yaşanan, tamam bir hata mıydı? Evet. Bir istihbarat paylaşım problemi miydi? Evet. Fakat böyle bir hadise yaşandıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamayı hatırlayacaksınız. Özürse özür, tazminatsa tazminat. O gün benim adıma onunla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'daki dönemin başbakanıydı. Onunla ilgili çok net fikirler yerleşti. Daha önce tereddütlerim olmasına rağmen. Ama şu geldiğimiz süreçte maalesef hep kendini teyit ediyor. Lütfen siz de bir kere daha siyasileri bu bağlamda iki kere düşünün. Evet, çok seviyor olabilirsiniz ama lütfen yaptıklarını kontrol edin, denetleyin. Çünkü sizin denetim gücünüz olmazsa siyasiler bir gün sizin üzerinizde tam söz sahibi olur. Maalesef o noktaya doğru gidiyoruz. Tekrar acılı ulusumuza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Geçmiş olsun demekle geçmediğini biliyoruz ama geçmesi için emin olun yurt içinde ve yurt dışında insanlar ellerini koyabildikleri kadar taşın altına koyuyor. Maddi manevi desteklerini esirgemiyorlar. Hiçbir şey yapamayan emin olun dua ediyor ki şu süreçte bakıyoruz sosyal medyada paylaşımlar alabildiğine yoğun. Siz de lütfen sesimizin ulaştıkları şu an afet bölgesinde olanlar için diyoruz. Direncinizi lütfen yüksek tutmaya çalışın. Kolay olmadığının farkındayız ama şunu bilin ki insanlar bugün kutuplaşmanın ötesinde en azından aklı başında olanlar vicdanlarıyla, kalpleriyle hareket ediyorlar. Siz de umarız bir an önce rahat nefes alırsınız. Geriye sadece yaraları sarmak kalır.
Elini göster, elini göster bana. Kurtaracağız seni. Bekle, dayan oğlum, dayan.
Depremin altında kaldık. Anne iyi misin anne? Lütfen yardım edin.
Elini göster, elini göster bana. Kurtaracağız seni. Bekle, dayan oğlum, dayan.